Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünya küresel hedefinde yeni gelen kıyafetler var ve nasıl destansı bir şekilde balık tutup ve nasıl gizemli yere geçebileceğimizi göstereceğim. O zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki ben bu videoyu seslendirmeyi unutmuşum. O yüzden ayrıca seslendiriyorum. Arkadaşlar ben kıyafetler askılar kısmına girdiğimde bulamadım. O yüzden ayrı ayrı şey yaptım. Burada bir üstlerden bakıyorum, bir de altlardan. Üstlerdeki çok güzeldi. Ben aşırı aşırı derece beğendim. Üstündekini ya bir de hologramlı gibi oluyor. Şuradan kadata çıkartalım hızlıca. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hologramlı altlarda da iki tane alt var. Bir tane erkekler için, diğeri kızlar için. Kızlar içininkini giydiğimizde ayağımız parlıyor. Bakın, fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama orada ayağımız parlıyor. Çok garipti. Ben şimdi etek seçeceğim ve şimdi kulaklık seçeceğim. Ve kulaklığı ben çok beğendim. Aşırı derece beğendim. Benim favori parçalarımdan birisi de kulaklık ve ayakkabı oldu. Ayakkabı parlıyor. Benim küçükken <laughs> aldım. Ayakkabılara benziyor. Ve ayakkabıların arkasında çivi gibi bir şey var. Onu fark ettim. Çok garip yani. Evet, şimdi bu kıyafeti bir kaydedelim ve kuaföre gidelim. Çünkü bu yüzden gerçekten bıktım artık. Ve saç rengimi değiştireceğim. Evet arkadaşlar, boyattık. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Ben şimdi bu saçla duracağım. Çünkü hemen gerçekten bıktım. Şimdi arkadaşlar size nasıl gizli yere girildiğini detay detay anlatacağım ve nasıl gizemli bir şekilde yani nadir balıklardan yakalayabileceğimizi göstereyim. Balık tuttuğumuzda mesela nerede? Bakın mesela bu nadir. Hemen bakın, bir tane vardı ya. Çok fazla çıkmıştı. Lambuka balığı oluyor bu. Ve bu destansı ya da nadir. İkisinden birisi, tam hatırlamıyorum. Ama bakın şuradaki balıklarla aynı. Evet, şimdi size nasıl gizli yere geçildiğini ve nasıl daha güzel, daha iyi balıkların tutabileceğini göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi buradayız. İlerliyoruz buradan direkt dümdüz ilerliyoruz.
Buradan ilerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Bakın şurada bir tane deniz kabuğu var. Görüyorsunuz değil mi? Burada burası var. Buradan da tutabilirsiniz ama buradan nerede çıkmaz. Ben denemiştim çünkü ama çıkabilir de. Bakın arkadaşlar. Bu balık olan balık yer olduğu yerden iniyoruz. Ve devam ediyoruz. İlerliyoruz. Burada admin var. Admin evi var ve burada şeyin kapısı var. Yani çok garip. Niye yan yana ben de bilmiyorum. Burada bakın. Burada batık gemi var. Bir bak batık gemiden ilerliyoruz. Böyle. Bakın arkadaşlar. Şey diye pes etmeyin ya. Ben indim ama bu tarafta inmiyor falan filan diye pes etmeyin. Şu tarafta. Bakın. Şimdi ilerliyoruz. Evet bakın. Geldik. Ve bakın arkadaşlar ne? Ve arkadaşlar bakın şurada kocaman bir balık var. Buradan ona eğer buradan giderseniz bak çantadan çıkartalım. Hı. Arkadaşlar normalde burada sandıktan alabiliyorsunuz ama onlar sınırlı sayıda. Bir önceki gelen güncellemede ben almıştım. Oradan kalanını kullanıyorum. Buradan ilerliyoruz ve admin ben senin yapacağın işi. Her neyse arkadaşlar benim gibi onun üstüne atlamayın. Siz en iyisi direktmen şey yapın arkadaşlar, bakın burada olta var. Hiç oradan gidip şey yapmanıza gerek yok. Burada olta var. Şimdi arkadaşlar en nadiri bulmak için bakın arkadaşlar burada şelale var ya. Bakın gemi var burada. Burada şelale var. Buradan da girince bakın böyle bir yer çıkıyor. Dakika. Diyebilirsiniz.
Bakın arkadaşlar. Ne oluyor? Tamam, bu kapak fotoğrafı yaparım. En azından kapak fotoğrafı. Her neyse. Oltayı atıyoruz arkadaşlar buradan. Siz tutturun. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Geliyor. Bakın arkadaşlar, tutmanız lazım yoksa kırmızı olur. Ben birazcık şu an video çektiğim için yapamıyor olabilirim. Evet arkadaşlar, ben balığı kaçırdım maalesef ki. Ama şimdi daha iyi yapacağım. Ya niye oraya atıyorsun? Arkadaşlar şuraya doğru atın. İşte. Tamam. Bakın şelalenin yanındayız. Hızlı olur inşallah. Balık kaçmaz inşallah. Evet, hayırlısı yakaladık. Bakın Lambuka Destansı. Benim de az önce bahsettiğim şey buydu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.